Tonight, tonight.
Watch out, watch out, watch out, watch out! And his name is John C.
Can I say, yeah, I'm really out here doing it, killing it, crushing and ripping it. Put your hands.
Hayat benim, ara ara bul beni, sağa sola sor beni, kara kara düşün şimdi.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.
Dost dediğim adama kirelli. Artık bileyli. Bir kızı sevdim yüreğimi.
Şundur galiba. Bıktım sizin gibilerden be. Eşkıya mısınız lan siz bu mahallede hepiniz? Kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will
Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin koş. Yetişmek epey zaman alır. Tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı
Aleykümselam baba.
Senin ananı
Alırım. Nah alırsın.
No, Chowder.
Pretty please.
What the?
Please, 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 please.
No, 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 no!
To die.
What are you doing?
El Primo!
Tatlı mı Derdin ne senin, belamı istiyorsun belamı.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Canım farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Брожу от тучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, на душе тоска, излечи. Мама, вылечи, мама.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Selamun aleyküm.
Huh? Hey!
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
A feel of discontent, I'm finally facing it all, fearless.